Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte General Mobile gm8, gm8 de denilebilir. Telefonu tanıtacağız. Kutusu da var. Diğer telefonların, bazı telefonların kutusu yoktu. Bunun var. Şöyle bir kutusu var. Dışı kağıt. Biraz yavaş çıkıyor. Güzel bence. Buna özen gösterilmiş ama bu çok güzel bence. Plastik. Böyle saklanabilir bir daha. Şöyle bir kutusu var. Şöyle açalım. Burada telefonun kılıfı çıktı. Burada telefonun kılıfı çıktı. Güzel bir kılıfı var. Bir telefonun fiyatına geldiğimiz zaman kılıfı güzel bence. 1400-1500 lira bir fiyat bandı var. Güzel bence. Kılıfı buraya koyalım. İçinden kullanım kılavuzları çıkıyor. Başka telefon. Telefonu da buraya koyalım. Bir tane sim koymak için sim şeyi çıkıyor. Aparatı çıkıyor. Onu da böyle koyalım. Hızlı şarj destekliyor telefon. Güzel bence. Hızlı şarj desteklemesi güzel. İçinden kulaklık şarj aleti çıkıyordu ama şu an yok. Hızlı şarjla destekliyor. Hızlı şarj desteklemesi güzel bence. Telefonun ilk baş şimdi dış görünüşüne gelelim. Arkası metal gibi gözüküyor ama plastik. Güzel bence. Böyle eline aldığın zaman metal gibi ama plastik. Arka kamerası 13 megapiksel bir arka kamerası var. Güzel bir kamerası var fiyatına geldiğimiz zaman. Parmak izi de arka tarafta. Yan tarafına geldiğimiz zaman tuş kilidi bu tarafta. Yani elinize aldığınız zaman sağ tarafta kalıyor. Ses kısma ve arttırma sol tarafta. Simi de takma yeri de sol tarafta. Şarj girişine geldiğimiz zaman micro USB şarj girişi var. Bunların ikisi de hoparlör değil. Sadece bir tanesi hoparlör, bir tanesi mikrofon. İkisinden de yani şarkı açtığınız zaman ikisinden de ses gelmiyor. Denedik biz çünkü. Ön kamerasına geldiğimiz zaman ön kamerası 13 megapiksel bir ön kamerası var. Arka kamerası ile ön kamerası aynı. Ama arka kamerası ön kamerası aynı diyorlar ama aynı çekiyor mu bilmiyorum. Yani bana göre aynı çekmiyor. Ekrana geldiğimiz zaman 5.7 inç büyüklüğünde bir ekranı var. 6 inç gibi duruyor. Güzel bir ekranı var bence. Böyle yan taraflarına geldiğimiz zaman yan tarafları biraz ince. Üstü çok ince olmasa da yan tarafları ince bence. 5.7 inç olması ele daha iyi oturuyor bence. 6 inçler de daha iyi oturuyor ama telefon yatay bir genişlikte değil. Uzun bir genişlik. Uzun olduğu için ele daha iyi oturuyor. Böyle çok iyi oturuyor. Bataryasına geldiğimiz zaman 3075 mAh bir bataryası var. Güzel bir bataryası var. Ağırlığı 157 gram bir ağırlığı var. 3075 miliamperlik bir bataryaya göre ağırlığı bence biraz hafif kalıyor ama güzel bir ağırlığı olmuş. Yani çok ağır da değil, çok hafif de değil. Böyle sağlamlık hissi veriyor mu derseniz çok da vermiyor ama dandiklik hissi de vermiyor. Bence güzel bundan dolayı. Telefon 3 RAM, 32 GB bir dahili hafızası var. Fiyata göre değişiyor. Bunun 4 RAM'leri de var. Arada 200-300 lira fark var. Bence 4 RAM olanları alın. 3 RAM olanlar Arada 200-300 lira fark olsa bile daha da güzel oluyor. Bu telefon 3 RAM'lik olanlardan. Telefon bu kadardı. Telefonun rengi de zaten siyah ve altın sarısı gibi bir renk var, seçenekleri var. Telefon bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.